Vay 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 vay. Vay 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 yarram hoş geldin, nasılsın, iyisin, otur da şöyle gidelim gelelim, ne yapalım öyle, gidelim içelim, bir şeyler yapalım, gezelim tozalım, eğlenelim be. Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Prison Escape Simulator devamına oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz, evet hey. Müziği uyduruyorum kendimi şu anda, rap gibi oluyor farkındayım. Videoya beğeni atıp kanala abone olup zil butonunu açarsanız pipinizi yerim. Ham! Ya böyle müziklerle olur mu ya? Ver müziği hatta.
Hey, Miss Fatty Fatty, you a murder. Me love it the way you twist and a turn up.
Oh ne yalan söyleyeyim, kurtlarımı döktüm. Hadi o. Boğuldum, ölüyordum. Çok hastaydım, söyledim size de diğer videoda. Baya geç geliyor o yüzden videolar. <coughs> 3 aydır ekmek yemiyorum. <laughs> Nerede kalmıştık? Burada kalmıştık, evet. Öğle yemeği gelmiş. Açın kapımı. Of. Hanımefendi önce benden başlasanız artık lütfen lütfen. O karıyı alacağım, hapishanemin gülü yapacağım. <laughs> Allah Allah. <laughs> Sen... Depoda yeni mobilyalar satın al. Bir şeyler karıştırıyorsun değil mi? Karıştırmıyorum, gel bak. Ver bana peçetelerimi, bir 31 patlatayım yeter. Tamam, bu herif çıkmışken hazır. Ablacığım ben güzel bir şeyler istiyorum. Bu ne? Şunu da ver. Aldım. Oha koş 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 koş. 8 saniye. Ne yaptım ben? Bu şekilde aldım. Nereye koyacağım ki ben bunu? Şuraya. Koysana orospu çocuğu, elimde yakalatacağım. Heh kral kapat kapıyı bakayım. Neymiş şimdi bu, dur bakayım, incelemek istiyorum. Çay iç. Çayı, aa, enerjimi yükseltiyorum oğlum, böyle desene bana. Şununla yine mi kıracağız yerleri? Allah kahretsin, yakalanmamalıydık. Hala hastalığım geçmedi bu arada. Sırf bunun için bir güzel bir beğeni sayısı atın bakayım, hemen iyileşeyim beğenilerinizle. Beni sizler var ettiniz falan. Ünlü triplerine girmek istiyorum. O kadar ünlü olmak istiyorum ki ünlü triplerine girmek istiyorum. Param olsun, param. Şöyle oğlum bir tane koyuyorum, her yeri kazıyorum. Nasıl bir şey la bu? Baksana ne hale getirmişiz. Envanter dolmuş. Tamam. Şöyle hepsini bir dizelim şuraya. Üf üf üf, bir sürü şey. Bir sürü şey. Şey ama şey. Neyse çıkalım da. O lavuk gelecek. Şurayı bir kapat. Şimdi gardiyan gelip de görmesin bizi. Ağzımıza sıçar vallahi sonra. Tamam. Şu tuvalete. O yeni tuvaleti ben nasıl alabilirim mesela? Ben şu tuvaleti kaldırmak istiyorum buradan. Kaldıramaz mıyım? Ha, kaldıramaz mıyım? <laughs> Kaldırırım. Kaldırdım mı peçete lazım olacak bana. Bunlar da ne çok zor toplanıyormuş ya. Yeni görevimizde 10 metre aşağı kaz diyor. Her şey yolunda mı? Yolunda. Gel bakayım ne kadar verirsin bunlara? Aa, hoşuma gitmedi. Sen bana bunlara 83 verirsen ananı bacını 30 saniye sonra tekrar geleceğim. Gel sonra. Sen ne satıyorsun? Yetiyor mu benim param sana? Hadi orospu çocuğu hadi. 270'e mi veriyorsun? İndirim de yaptı bana bak. Bu nedir? Mesela aa, şöyle tıklamamız lazımmış.
En pahalısı falan. Bir dakika, muhafız gelme. Aldım. Aldım değil mi?
Ben ne bileyim.
Oho, bizde para vardı ya. Oğlum bütün paramızı buraya mı gömdük? Ah yazık. 38 dolarımız kaldı. Kumar oynamamız lazım. Kapa şunu. Lan niye kapatamıyorum? Yarra. Ya benim tek seferde şunları taşımam lazım mesela ama. Gardiyan. Şunları satmam lazım sana, gel. Yemek yemeyi unuttum ya. Kafaya bak bendeki. Nasıl yemek yemeyi unutursun ya? Bir insan yemek yemeyi unutursa ne olur? Aç kalır.
Yok ya.
Altın klozetimiz var. Artık güzelce sıçabiliriz ama herkese açık böyle. Görüyorsunuz mu lan? Ha? Sikimi de görüyorsunuz mu? <laughs> Herkes arkasını dönüyor sıçacağım diye. Aferin size. Yatalım da şey olsun, yarın sabah olsun. Uyu bakayım. Hah, yine mektup geldi. Artık biliyorum, yaklaşık 10 metre derinliğinde ulaşırsan kuzeye doğru yatay kazmaya başla. Bu yönde yaklaşık 15 metre sonra terk edilmiş tünele ulaşacaksın. Kuzey neresi amına koyayım? Kuzey güney. Aa, güzel diziydi vallahi, çok izlerdim. Tuvalet kağıdınla daha şey almamız lazım. Hızlı kazmamız lazım. O yüzden kürek alacağız. Daha ne kadar büyük kazabiliriz bir şeyle bilmiyorum ama. Dağda var. Atara kukara kukara mukara. Kokara mokar tok tutar. Bilir misin sen? Ya şöyle şöyle hepsini koy koy koy. Daha çıkaracaklar var burada. Kapatmam lazım, geliyor lavuk. Geliyor lavuk, geliyor. O gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Çağır gardiyana. Çağır gel, satacağım sana bunları, gel. Gel bakalım ne kadar verecek bunları. Burada bayağı bir mal var ha. Hırdavatçıdan fazla mal getirdim buraya. Sen buna gel 100 tane ver bana. Tamam kral. 30 saniye beni rahat bırak yalnız, tamam mı? İşim var benim çünkü. Hadi çık. Çık çık, görmesen bir şeyler yapacağım burada. <laughs> Dışarıda 31 çekeceğim. Bunun keyfi bu. Ne yapıyorsun lan göt? Ver kardeşim sen o küreği bana. Allah razı olsun. İndirim yaptı. 255'e verdi bu sefer. Daha da düştü. Tamam, hemen şuradan alabileceğimiz ne var? Bu nedir? Günde bir kez kahve içmeni sağlar. Aslında içebiliriz. Enerji olur. Ha bu nedir böyle? Bir saniye. Şundan bir tane aldım ben tekrar. Yürü bakayım. Yürü yürü yürü. Şu kahveyi de koy şöyle. Bir de koyabilse keşke anasının. Bir de kahve içelim. Yemek. Aa, yemek yemeyi unuttum diyecektim. Kahve içebiliyormuşuz. Çok iyi çok iyi. Hepsini dolduruyor. Tamam, biz kazıya devam edelim o zaman. Ver bakayım küreği. Üf, küreye bak. Ananı avradını. Tek vuruşta aşağı iniyoruz resmen. Oha, bu şaka mı?
Senin o amına.
10 metre kazmamı istiyor benden. 10 metre kazarız ya, ne olacak? 5 metredeyiz daha. 10 metre kaz diyor bana. Yuh. Enerjim tükeniyor. Benim enerjim yıllar önce tükendi kardeş.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli?
Yok, biz bunları da atlatırız. Ha, bir kötü oldum. Niye öyle oldum? Hani bu göt veren tıkanmıyordu? E bu da tıkanıyor. Parayı boşuna verdik buna.
Şu gardiyanı bir çağıralım bakalım ne kadar çok şey. Of of of. Gardiyan gel. Gardiyan gel, götüne koymayayım seni. Sana bunları kaçtan veririm biliyor musun?
Ben ne bileyim.
82'den veririm lan. Hah güzel, yapıştır. Ver bakayım peçete. Çıkar mısın? Öpüşmek istemiyorum seninle. Sivilcelerim var, burnun kocaman. Her filmde olan böyle mide bulandırıcı karakterlere benziyorsun. Ne bu? Hapishane saygınlığı artıyormuş. Aa, indirim kazanıyoruz. Al bunu al. Al bunu. Yürü yürü. Saygınlığımız artsın amına. Aa dur. Bir saniye. Nereye koy? Bir saniye, yemek alamadım. Yemek ver. Aa gir. Dayak yedik, dayak yedik, dayak yedik, dayak yedik. Hücre dışında bulmuş beni gardiyan. Onu da götüne koyayım. Yalnız ben de taşaklanmaya başladım. Oradaki adam gibi şeylerim oldu ha. Altından maltından. Tabii. Ördek. Sizi ördekler sizi. Bu sefer böyle kazacağım ama her taraftan. Farklı bir şeyler neden bulamıyorum? Hep bunlardan mı var yani burada? Bunlar yeni bir şeyler istiyorum ben ya. Böyle altınlı maltınlı bir şeyler bulayım. Mesela zengin olalım. Gardiyan geliyor, o yüzden 30 saniyeye gardiyanı bir çağıralım. Gardiyandan peçetelerimizi alalım ilk önce. Tamam gel bakayım gardiyan. Şimdi bana bak usta. Yengeye usta dedin Kamil amca çak ne halika. Kamil amca ne halika falan. Olsun, sen ver ver ver. Ver hele kardeş ver. Eyvallah canım benim. Seviyorum seni. Puh, suratını sikeyim seni. Kaç paraya satıyorsun lan? Ben çıkayım mı abla? Çıktım ben ya, neyse. Kaç para gel. Ben yemeğe gidiyorum. Zaten benim kapım.
Hey you.
Kral tamam lan dur lan.
Hey you.
Sen bunları nasıl yaptın birader? Ben de yapacağım da.
Hey you.
Kaça mal oldu? Bahis. 1 dolarlık oynayacağım vallahi, bilmiyorum. Yok çünkü para. Hadi inşallah tuttururuz bir şeyler be kardeş. Hadi oğlum. Hadi benim oğluma. Yaparsın yaparsın. Ay be. Ay be. Güç basalım bari değil mi? Gücümüzü şey yap. Dur yemek yiyeyim ama. Ver lan yemeğimi. Herkes yemek yiyecek, ben yemeyeceğim mi? Şimdi bas bakayım kral. Uuu, bas bas 95 kilo. Hızlı hızlı basıyorum, kusura bakmayın. Tıkır tıkır sesler gelecek. Yeah. Sen ne istiyordun benden söyle. Aa, direkt şey alabilirim. Yüzlüğü paraya dönüştür. Evet. Bir daha dönüştür. Tamam. Şey yapalım burada. Süre bitene kadar. Gelecek ya, gelecek. Hissettim. Ah yok. Biz kaybetmeye alıştık. Neyse neyse neyse, öldürmesinler bizi. Dayak yiyeceğiz. Yürü yürü. Yürü. Tamam 30 saniye gelirsin geri. Sen bana yemek ver bakayım kardeşim. Ne var bugün sende? Süt. Bak indirim yaptı bana. 4 taneye veriyor. Ya saygınlık böyle bir şey işte. Ananızı sikerim. Sizin lideriniz benim. Sizin lideriniz benim. Bana itaat edeceksiniz.
Ananızı sikerim sizin.
Sen ne kadara veriyorsun? 400'e veriyor bunu. Sen kaça veriyorsun götten? Fena kazıyorum yalnız. Ne çıktı yine buradan? Ne çıktı? Gümüş yüzük çıktı. Gümüş fazladır. Gümüş pahalıdır. Tamam altın kadar olmasa da gümüş de pahalı yani. Tamam gel bakayım gardiyan. Çabuk gel, seri gel. Bak, İşlerim güçlerim var benim. Allah aşkına ya, senin keyfini bekleyemem ben.
Ne kadar veriyorum bunlara? Yok, 101 çok az. %68. Tamam. Ver bir tane yoğurdundan yiyeyim. Sen indirim yapma lan bana. Zaten az bir şey paraya satıyorsun. Götü olanı. Aa, niye küfür ettim adama? 160 mı? 100 yaparsan alırım. Tırmanma ve hareket hızı. Ver bunu bana. Hızlı yürüyelim. Hızlı çıkalım yukarılara falan. Oh, 9 metreye geldik. 10 metreye yaklaştık. Azıcık kaldı. Çok azıcık kaldı. Baya baya kazmışız lan baksana. At bakayım bu toprakları. Doldur şurayı şimdi satalım bakalım bunları. Tamam şimdi seriye bağlıyorum. Hah, çıkarıyorum kapağı. Çıkar bakayım ne çıkacak içinden. Oo, yeni bir anahtar. Buldum o anahtarı şu an. Nerenin anahtarı ki o? Ülkenin anahtarı çıksa keşke be. Bakayım fiyatlar nasıl düşüyor mu yine? Şunları doldur buraya. Bunlar da güzel para ver. Bak eski paralar, saat buldum. Ayakkabı buldum bir çift. Tek çift değil. Tek mi çift mi, hadi oynayalım. Ne kadar? 47 mi veriyorsun? Bu gitgide düşürüyor ki bunu, ben anlamadım. Bunu kim yaptı gardiyan ya? Sen kendini koruyamazsın orospu çocuğu. Ver bakayım ne kadar. Oo, 2'ye veriyor, tamam artık. Düşürdü, iyicene düşürdü. Kendini kaybetti herif. Beni de açsana. Seni alacağım. Mapushanemin güzeli yapacağım. Kantine çıkayım, tamam. Sen bana bir yüzlük patlatayım ben sana bir daha. Tamam al şu 24 dolarla oynayacağım. Belki düşürürüz bir şeyler ha. Haydi. Oh be 70 ama düşük düştü ya. Ben yüksek bekliyordum. Kral yemeği de yemeyeceğim, sen yiyebilirsin. Yarrağımı da yemek ister misin? <laughs> Nasıl dalga geçiyorum ya. Giden gider, sıkıntı yok. Ah bar gelseydi ne paralar gelirdi. Bitti para bitti. Para bitti. Bahsi 1'e indir. Bas. Aa. Yine geldi, o zaman devam. Hadi kral bak 3 hakkım daha var. Ne olur be. Hadi kurban olam ya. Kurban oldu. Son. Vermedi. Neyse nasip değilmiş. Ne haber lan? Altın tabak buldum. İşte bu. Bakalım ne kadara satabileceğiz onu. Bak bunun yüzünden çıkamıyorum. Alamıyorum da envanterde. Ben niye burada kaldım? Ben anlamadım şu anda. Yakalanıyorum. Nasıl yakalayacaksınız beni mesela? Bekçi toprak yığınını buldu. Sonra tekrar doldurdular orayı falan. Hıza bağlıyorum ben. Hızlan abi. Aga ver ver. Bir şeyler ver, ben anam ağladı ya. Ne kazdım ne kazdım, ver. Devam. Kaç alabiliyorsam artık bu kadara. Yoruldum ya. Ver bir kürek daha alırım senden. Tamam. Bu küreye kadar geçebildim. Ulan para çabucak bitiyor ya, çok üzülüyorum ya. Neyse kapa kapımı. Yakalandık ettik kaç kere. Hızlı hızlı kazıyor bir de. Bak bu çok iyi.
Çok az da enerji harcıyor. Baba ben yatıyorum artık. Yemeğimi verin. Yemeğimi verin, yemeğimi. Dur, mesaj geldi. Tünele ulaşacağın garajdan komşu adaya giden bir iki yol var. Oraya senin için hafif bir helikopter saklayabiliriz. Eğer yollardan biri kapatılırsa diğerini kullan. Barikatı zorlamanın anlamı yok. Kesinlikle ateş ederler. Oo, çok sıkıntı. Daha biz oraya gelemedik. Ne anlatıyor ki bu adam? Hiç anlamıyorum ya. Kim ya da bu? Ben tanımıyorum. Kimsin sen birader? Envanter dolu. Dolu tabi. Oh, yorucu. Çağır bakayım şu dandiriyi. Bakalım bunlar ne verecek? Daha ne kadar koyabilirim buraya? Artık taştı taştı. Züccaciyeye döndüm amına. Kral ne veriyorsun? 184 mü veriyorsun? Ananın amına Kahve de çok iyi ya. Bir kere de olsa şey yapıyor yani. Dolduruyor full enerjiyi. Şu an iyice bir kazalım da. Çık yukarı. Bakar mısın buraya artık kabuğuna getirdim öyle bir şey yani. Bir çay iç. Yarısını doldurur. Gideyim ben de şurada kürek alacağım. Kürek! Burnundaki sümükleri temizlemek için git burnunu yıka orospu. Kral sen ver bakayım. 1500'e mi satıyorsun? Anasını ki alamam şu an. O zaman biz de güç alırız. Güçlenelim değil mi? Kral ha? Sempatik çocuksun ha. Kimi öldürdün de geldin buraya sempatik. Muhafız geliyor gelsin. Gelsin çok da fifik. Bunu alabilirim. Bunu alacağım. Hacı kumardan çok sağlam vurdum. Şu dolabı ver bakayım bana. Ben hemen yemek yemeyeceğim ben. Burayı dizmem lazım. Nasıl yapacağız oğlum? Seni şöyle koyayım ben. Aynen burada dur sen. Şimdi gidelim başka bir şey daha alalım. Ne alalım? Şu koltuğu ver bana. Otururum. Saygınlığım artsın, anladın mı? Namım yürüsün. Onu da bu şekil koyacağım. Görsünler beni. Karşılarında oturacağım. Hadi diyeceğim gelin de göreyim. Şunu da al. Acayip para vurdum bitmesine. 800 nereye bitiyor? Her şeyi alırım ki ben buradan. Çok iyi. Bu posteri de al. Saygınlık kazandırsın bize. İyidir. Şunları koy. Uf, karı fotoğrafları bunlara ne 31 patlatır. Biraz hava katsın içeri. Çok iyi be. Usta ne yaptım usta? Yengeyi usta dedin yenge. Bunu da ver. Oğlum ne hale getirdim burayı. Çok çirkin oldu be. Aa, çok çirkin harbiden. Büyütmek lazım burayı. Buradan bir şeyler mi oluyor? Evet, ses duydun. Alışveriş yaptım evime. Burası benim evim. Harbi ev gibi oldu maşallah. Yatağımı da şöyle çift kişilik yapsaydım da o gardiyan hanımla. Genişlet bakayım. 40, 50, max. Tamam, maksimuma getirdik. Her zaman kuzeyi gösterir. Ver bunu işte, bana lazım olan bu. Şundan da bir sürü alayım ben. Patlatırız sürekli. Işıklardan da ver. Ya sen şunu da ver bana da. Saygınlığımız yürüsün. Taşağımız, kocaman taşağımız var bizim. Nasıl geçeceğiz? <laughs> Arkaya bile geçemiyorum şu an. Hah. Adama benzedi adama burası bak. Ev gibi oldu maşallah. Bir boyası eksik. Bir de buna bir tavan boyası şöyle güzel bir boya yaparsa. Oha.
Benim o kadar param var. Ben niye bu kürekte kaldım ki? Dur bir saniye. Şunları topla. Ulan hala bunları ben mi toplayacağım ya? Rezillik ya bu şu anda yaşadığım. Kendime bir uşak tutmam lazım. Bir eleman olması lazım burada. Ben çünkü bunlarla <laughs> uğraşacak değilim. Gardiyan gel burada. Sakso çek bana. Şurada bir dinamit patlatalım ya. Ha şöyle. Niye uğraşıyorum ki? Al al dinamitleri. Şuraya bir ışık atalım. Bu nasıl ışık lan? Koymasam daha iyi. Göremem ki ben gözümün önünü. Şey ne taraf? Kuzey ne tarafmış? Ona bakabilir miyim? V ne lan? <laughs> Kuzey ne ki? Dur. İngilizce yazıyor. Parola mıydı bunun ismi neydi? Pasaport. Yok anan. Teleport değil. Kuzeyin İngilizcesini araştıracaktım. Şu an ne olduğunu. Portal. Yok değil. P ile başlıyordu ya. Yön bulduran cihaz. Pusula pusula. Ha ha ha. Pusi pusi. North. Ne demek yani? Ne? Ha tamam. Tamam. Bulduk o zaman kuzeyi. Kuzey şurası. Tamam, halının öbür tarafı. Okey. Ben buldum yönümü artık. Burada bir ses duydum. Anasından mı? Ev dizdim lan buraya. Nasıl yeni ses duydun? Gel. Tamam, sattım sana. Ama bekle, işim var benim, tamam mı? Sen git. Ben şuradan bir alışverişimi yapayım. Aa, artık bira alıyorum. Çok düştü fiyatlar. Saygınlığa bak. 2000'den 600'e düştü fiyat. Performans ürün. Performans arttırıcı. Şunu da al. 900. Veririm, param var. Köpek. Sen nereden buluyorsun bunları birader? Ayıptır sorması. Şuraya doğru kazıyorum o zaman ben. Alta iniyoruz. 10 metre aşağı indik. Ayda. Gece sessizliğinde yapsak bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz. Delikanlı adamı hiçbir şey bozmaz. Artık malzemeleri de almıyorum. Vazgeçtim herhalde. Neyse. Şunları bir atalım. Kürek almak için lazım olacak ama mecbur. Ver şunları da. Koy bunu da. Ben yatıyorum baba. Hayırlı geceler. Oh, hadi bakalım. Şimdi yeni bir gün. Yeni bir şeyler. Bakalım. Gerekli kişilerle konuştum ve hafif bir helikopter kamyonla taşıdık. Komşu adadaki terk edilmiş rafineleri seni bekliyor. Oraya ulaşırsan neredeyse özgürsün. Tamam, oraya ulaşırsak özgürmüşüz inşallah. Hadi bakayım. Aşağı iniyorum. Şunları da almak zorundayım herhalde. Şuradan devam ediyoruz değil mi? Kaz bakayım. Kaz kaz kaz. İleri doğru. Paraları da ver. Hala para hırsı bürümüş gözümü ya. Ne fenaydım hemen. Zenginlik yaşıyorum hala şey yapıyorum. Para diyorum, para. Ama para tatlıdır ya. Oğlum ben ne tarafa gideyim, her yer kapanıyor üstüme. Şaka mı?
Şaka değil.
Dur bakayım neye doğru gitmemiz lazım. Tamam, neye doğruyuz? Ama buralar kapanmış. Şuraya gidelim. Orası da kapalı. Ben nereye gideceğim? Şuradan kaz. Kral her yer kapanmış. Ne yapacağız biz burada? Vallahi neredeyse kaçacağım ya. Şunun da bir otomatik yolunu bulun bana ya. O kadar paramız var. Eşek değilsiniz ya.
Şimdi bir kahvecik içelim bakalım hemen. Ne? Bu kadar mı veriyorsun gerçekten? Abi şansı denemek lazım. %51 bile tutmuyor. Onu bırak, %80 de tutmuyor ki. Tam buradan gidiyoruz. Tamam, ben anladım olayı. Tamam, çıkalım. Çık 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 çık. Hayır, saçmalama. Takılma buralara. Tekrardan kazmak istemiyorum lütfen. Çıkamıyorum, kaldım. Ay benim klostrofobim var ya. Vallahi billahi klostrofobim var. Bak terlemeye başladım şöyle, çok kötü. Terlendim. Abi bu bölümde çıkabileceğiz mi hiç emin değilim. Şunları da bir satacağım son. Çağır bakayım şu hakemi. Hakem değil, ne bu? Göt. Göt veren. Heh. Nasıl biliyorsun ismini, gel. 114 mü veririm buna? 118.80 ver bari. Ver bakayım, süt ver. Senden daha alabilirim herhalde değil mi? Dur bakayım, ver. Direkt yiyorum ama buraya koymak istiyorum ben bunları. Neyse, nasıl yapılıyor bir yazın bakayım bana onu yorumlara. Onun dışında evet. Evet, böyle oldu.
Evet.
Amcamın doğurdukları, bu bölümün sonuna gelelim. Bu bölümde bitecek gibi değil gerçekten. Ama neredeyse sonuna geldik gibi inanıyorum. 3. bölümde kesinlikle bitireceğimizi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Falan filan işte, ama videoya beğeni atın oğlum, yeter artık. Beni kafama attırtmayın ha. O zaman kendinize iyi bakıyorsun. Selametle, hoşça kalın. <laughs> Bir tane koyarım burnuna. Çek lan buradan. Bak bir kaydetme.